Ölüm ötesini bilmedikleri için, yani ölüm ötesini bilmiyorsun yani. Ve ben kitabımın giriş cümlesinde onu söylüyorum zaten. Gidenlerin hiçbiri geri gelmediği için biz ölümün neye benzediğini bilmiyoruz. Şimdi biraz önce sordunuz ya hocam, ölüm nedir, ne değildir vesaire falan diye.
Evet.
E, dolayısıyla biz gidip gelmediğimiz için, yani henüz gidip gelen de birini görmedik. Gerçi Avrupa'da ve Amerika'da şey çalışanlar var. Işığı görüp geri gelen mevzular var ya.
Evet, evet, evet.
Onlarla ilgili bir ölüme yakın deneyimler hocam.
Near death experience. Yakın tecrübe, deneyimler, evet.
Aynen öyle ve bununla ilgili de geniş bir literatür var ve e, bu özellikle Q bir dergiler akademik alanda çok ciddi de ilgi gösteriyorlar. Yani öyle bir yayın yaptıysanız kesinlikle yayınlanmama şansınız yok. Çünkü ölüm konusunda yayın yapmak çok zor. Yani e, özellikle uluslararası piyasada bu alanda yayın yapmak çok zor ama bu tarz yayınlar, yani o ölüme yakın deneyimler, tabii insanlar anlatıyorlar. Hani deneyimlemediğiniz için bilemiyorsunuz yani hep kitaplarda.
Allah gecinden versin hocam. İnşallah deneyimlemeyiz yakın zamanda.
<laughs> Tabii. <laughs>